Merhaba sevgili takipçilerimiz. Tekrardan U V F ile alakalı bir konuyla karşınızdayız. Bu seferki konum e, W İ A'da e, olan veya W İ A'ya başvuru yapan insanlarla alakalı. E, W İ A başvurusu yapıldığı zaman çıkan bir karar eğer e, insanları tatmin etmiyorsa insanlar e, buna karşı itiraz etme yollarını e, başvuru yapıyorlar. İtiraz konusu, itiraz yapılırken böyle bir e, W İ A kararına karşı genelde insanlar U V F doktorunun vermiş olduğu rapora bakarak ve sağlık durumunu doktorlarından belgeler toplayarak e, bir itiraz yapılıyor. İşte U V F doktorunun eksik baktığını veya yeterli bakmadığını, sağlık durumu iyi veya ciddi bir şekilde değerlendirmediğini düşünerek doktor belgeleriyle buna itiraz etmeye çalışıyorlar. Tabii ki bu önemli bir konu. Tabii ki böyle e, buna dikkat edilerek bir itiraz yapılması lazım ama genelde gözden kaçan bir husus var. O da iş uzmanının raporu. Neden? Çünkü U V F bir e, karar verirken sadece doktor raporuna bakmıyor. Doktor raporu ve iş uzmanının raporuna beraber bakarak bir karar alıyor. Bir örnek vermem gerekirse, eğer ki doktor bir kişinin çalışamaz olduğuna kanaat verirse bu rapor iş uzmanına gidiyor ve iş uzmanı doktorun belirletmiş olduğu, belirlemiş olduğu sağlık durumuna göre kişinin mevcut yani sağlık problemleriyle alakalı çalışıp çalışamayacağına bakıyor. Bunu da bilgisayar sisteminde bir program yardımıyla yapıyorlar ve sağlık durumunuzu göz önünde bulundurarak hangi işleri yapabilirsiniz, yapamaz mısınız ona bakıyor. Doktor çalışamaz dediği halde iş uzmanı bir iş, iki, bir, iki veya üç iş bulabilir ve tekrardan hayır bu kişi çalışabilir diyebilir. O zaman U V F tekrardan vereceği karar git çalış diyebilir, ben sen hasta değilsin diyebilir. Dolayısıyla itiraz yapılırken doktorun raporuna yapılan itirazın en az o kadar, bir o kadarı da iş uzmanının vermiş olduğu o rapora karşı da olması gerekiyor. Yani iş uzmanı bir kişinin belirli bir işi yapabileceğini söylerken işte ben şuna dikkat ettim, buna dikkat ettim diyebiliyor. Bunu yaparken itirazda doktor ne demiş, U V F doktoru bu kişiyle alakalı, kendi öbür ev doktoru, hastane, psikolog ne demiş ve bunlar iş uzmanının vermiş olduğu bulgulara uyuyor mu, uymuyor mu buna dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü oradan bile davayı kazanma ihtimaliniz yükseliyor. Çünkü itirazda doktor evet sen çalışamazsın dese bile o yine o karar iş uzmanına gidiyor ve iş uzmanı tekrardan baktım, değerlendirdim ama ben kararımı bozmuyorum diyebilir. Buna itiraz etmemişseniz o karar zaten orada kesinlik kazanıyor. Dolayısıyla itiraz hususunda iş uzmanının raporu da çok önemli. Ona da itiraz edilmesi çok önemli. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir başka konuyla tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler diliyorum.